Miyim? Esma Hanım, bu kadar kafana takmana gerek yok.
Buyurun. Niye takmayacakmışım?
Ben bir saniye, bir saniye bir şey anlatıyorum.
O kadar ağlamasına
Bir
Çok
gerek yoktu 2 saat.
dakika.
Ama
üzüldü ama.
Bak
Çok üzüldü.
2 saat ağlanacak kadar da.
Esma Hanım, bak Esma Hanım. Ben Hamide Hanım'a 8 verdim. Helali hoş olsun.
Strateji yaptın, oynadın,
Esma Hanım,
Ne
oynadın.
bir dakika, oyun oynamayı bilmem
yaptı?
Pek beceremiyorum söylemesini.
ben. Esma Hanım, ben Hamide Hanım'a 8 verdim.
Neyine 8 verdin?
Hamide Hanım bana çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Var mı bir diyeceğiniz?
Çok mu güzeldi?
Çok beğendim. Karar benim kararım değil mi?
Oo. Tamam.
Tabii ki sizin özgür
Tamam
Evet, karar benim
iradeniz.
tabii ki.
kararım değil mi? Kimse etkileyemez.
Bugün görüşeceğiz. Karar da bizim kararımız.
Bir dakika. Hamide Hanım'ın gelininin masası bu son yapılanların hepsinden daha güzeldi. Bana göre.
Bence değildi.
Bana göre. Hamide Hanım'a ben 8
Tamam sana o.
Ben de beğendim onu, şaşlık falan.
verdim.
Biraz az pişmişti ama güzeldi yemekleri.
Bak evet. Evet. Bakın Hamide Hanım'a ben 8 verdim. Hamide Hanım bana 6 verdi ama sizin kadar tepki göstermedim. Hamide Hanım'ın evet sen çok tepki gösterdin.
Evet doğru. Ben daha çok tepki gösterdim valla.
Ben ona 8 verdiğim halde o bana 6 verdi.
Niye tepki göstermeyecekmişim?
6 verdi. Bir kere dahi demedim Hamide Hanım sen bana
Evet.
Deseydin.
niye benim gelinime 6 ver demem.
Deseydin. Çünkü diyemezsin ki konserve kullandın.
Gelinim o kadar hak etmiş. Hayır, hayır gelinim o kadar.
Bir etim vardı et yemek diyerek.
Senin gelinin de 4'ü hak etti, 4 verdim. Hiç kimseye de hesap vermek zorunda değilim.
Benim gelinim hak etmedi. Şuran rahat mı vicdanın?
Evet, vicdanım çok rahat.
Tamam, seni vicdanla baş başa bıraktım.
Vicdanım çok rahat.
Tamam.
Yapamamıştınız.
Esma benim gelinime Nejla Hanım'ın 8 verdiğine niye kafa taksın bu kadar?
Hamide Hanım boş yorum yaptı bence. Benim çorbam çok gayet de lezzetliydi. Gayet de güzeldi. Zuhal Hanım da çok beğendi. Yani çorba yenilmeyecek bir çorba değildi. Bugünkü çorbaya bakarak benim çorbam altındı. 8 puan hala kafama takılmış bir puan. 7 puan, 6 puan. Bunlar benim çok kafama takılan bir puanlar. Bunları neden böyle vermişler anlamadım. Kendilerini oynadılar, strateji yaptılar. Hiç hoş bir şey değildi.
Bu şekilde kıracağız. Keseceğiz. Dün herhalde kayınvalide geline haksızlık yapıldığını düşünüyor. O sebepten dolayı. Yani bir de artık kendi günlerini savdıkları için o sebepten dolayı açılmış olabilir.
Bugün evet çorba olmamış ama inşallah devamı güzel olmuştur diyeyim umarım. Ve de yarın Muazzez Hanım'ın gelini yarışacak.
Biz de öyle düşünüyoruz. Evet.
Eğer ki çok hani olmamış, yanmış, yummuş, hiçbir şekilde hiçbirimizin beğenemediği kadar kötü bir tabloyla karşılaşmazsak eğer, yine tırnak içerisinde söylüyorum, lütfen üçlerinizi kullanmayın. Bakın ilk günlerde de rica ettim. Bu hafta hiç görmeyelim ama eğer ki yemekler güzel olursa.
Bunun üzerine ayran yapmam lazım.
Hepiniz benim gelinimi dün ağlattınız.
Biz ağlatmadık.
Görüşeceğiz.
Biz ağlatmadık.
Siz ağlattınız, adaletsizlik yaptınız.
Biz adaletsizlik yapmadık. Seçimini güzel yapmamıştı.
Hayır, adaletsizlik yaptınız.
Seçimini güzel yapmamıştı.
Tamam da Esma Hanım yani biz demedik ki gelinini ağlasın.
Vicdanın rahat mı Muazzez Hanım? Doğruyu söyle.
Vicdan.
Vicdanın rahat mı?
Allah için konuşacaksın burada.
Ya tamam da hiçbir şey olmamıştı ki. Ne diye yapabilirim yani
Nasıl olmamıştı?
Anneciğim ne diyeyim?
Ya beğenmedim yani, ne yapabilirim yani?
Senin gelinini de göreceğim yarın. Yarın senin gelinini de göreceğim.
Tamam gör. Ağlayacağım gerekiyorsa da tamam, peçetelerimiz var.
Bugün birini gördük. Bugün birini gördük.
Yarın ben bu peçetelerden de evden de getiririm.
Getir getir, yetmeyecek o.
Bir güzel ağlarım.
Esma Hanım'ın gelinin 2 saat ağlaması bizi bağlamaz. Zamanında menüyü düzgün seçseydi.